Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Şubat Pazar. Hepinize iyi günler. Bu hafta yapılan işlemlerle alakalı ve şirketlere ait bazı bilgileri, haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yine bu videoda sizlerle bayağı bir bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu hafta pazartesiden cumaya kadar geçen süreçte on yedi yirmi bir Şubat haftasında BIST yüz endeksi yüzde iki nokta yedi düşüşle haftayı dokuz bin altı yüz iki nokta on altı puandan kapattık. Bu hafta hafta geneline baktığımızda BIST yüz endeksindeki net para girişi üç yüz doksan iki milyon T L oldu. BIST otuz endeksinde ise bu hafta iki buçuk milyar T L nette para girişi vardı. Ama tüm hisseler bazında baktığımızda borsamızda yedi nokta altı milyar T L nette para çıkışı vardı. Bu hafta en fazla para girişinin olduğu hisse senedi Türkiye İş Bankası olmuş. Türkiye İş Bankası'ndaki net para girişi iki milyar doksan iki milyon T L. Aselsan'da net para girişi sekiz yüz seksen bir milyon. Türkiye Garanti Bankası'nda altı yüz kırk üç milyon. Yapı ve Kredi Bankası'nda altı yüz otuz bir milyon. Ereğli Demir Çelik'te beş yüz yirmi milyon ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de net para girişi beş yüz altı milyon T L olmuş arkadaşlar. Şimdi kurumlara baktığımızda Bank of America tarafı bu hafta iki milyar yedi yüz elli milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. Oyak Yatırım tarafında ise yüz seksen yedi nokta üç milyon T L net alış vardı hafta genelinde. İş yatırım müşterileri iki nokta üç milyar T L net alışla haftayı geride bıraktı. H S B C müşterileri bir milyar sekiz yüz doksan milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. Ak Yatırım müşterileri bir milyar yedi yüz elli milyon T L net alımla haftayı geride bıraktı. Ve Garanti B B V A yatırım müşterileri de elli iki milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı arkadaşlar. Burada özellikle BOFA tarafında iki nokta yedi milyar T L hafta genelinde nette bir satış vardı. Şimdi BOFA tarafında bu hafta en çok satılan hisselerde BİM Birleşik Mağazalar nette bir nokta yedi milyar T L'lik satış yapıldı hissede. Türk Hava Yolları hissesinde net satış bir milyar dört yüz elli milyon T L. Koza Altın işletmelerinde net satış sekiz yüz yetmiş beş milyon T L. Havalimanlarında altı yüz on sekiz milyon T L. Astor Enerji'de beş yüz elli beş milyon T L.
Türkiye Şişe ve Cam Fabrikalarında net satış üç yüz yirmi beş milyon. Ereğli Demir Çelik'te de üç yüz on bir milyon T L net satış vardı. BOFA tarafında bu hafta en çok alınan hisselerde ise Aselsan. Aselsan hissesinde net alış bir milyar on sekiz milyon T L. Ak Bankası'nda dokuz yüz yirmi yedi milyon T L. Garanti Bankası'nda dört yüz yetmiş dört milyon. Sasa Polyester'de üç yüz yetmiş üç milyon. Destek Finansal Factoring'de net alış üç yüz altmış bir milyon. Yapı ve Kredi Bankası hisselerinde üç yüz beş milyon net alış. Turkcell'de de iki yüz elli iki milyon T L net alış yapılmış. Burada arkadaşlar Aselsan'ın Aselsan'la alakalı finansallar salı günü açıklanacak. Bu hafta salı günü açıklanacak. Aselsan'la alakalı bugüne kadar kurumların hedef fiyat seviyelerini de sizlerle birazdan paylaşacağım. Yine Türk Hava Yolları'nı paylaşacağım sizlerle. Şişecam'ı paylaşacağım. Doğuş Otomotiv'i paylaşacağım. Bu dört şirketin de finansalları bu hafta açıklanacak. Kurumlar bu hisselerle alakalı hangi hedef fiyat seviyelerini paylaşmıştı? Bunları birazdan sizlere aktaracağım. Şimdi iş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri bu hafta iki nokta üç milyar T L net alış yaptı. En fazla aldıkları hisse senedi Türk Hava Yolları hissesi oldu. Türk Hava Yolları'nda net alış bir milyar altı yüz kırk bir milyon T L. Turkcell İletişim Hizmetleri'nde net alış bir milyar yüz sekiz milyon T L. Koç Holding'de net alış üç yüz kırk dokuz milyon T L. Hacı Ömer Sabancı Holding'de iki yüz yirmi dört milyon T L ve Alarko Holding hissesinde de net alış yüz doksan milyon T L olmuş arkadaşlar. H S B C tarafına baktığımızda bir nokta sekiz milyar T L net alışla haftayı geride bıraktılar. H S B C üzerinden bu hafta nette en fazla Türkiye İş Bankası hissesi alınmış. Net alış beş yüz seksen bir milyon T L. BİM Birleşik Mağazalarında net alış dört yüz yirmi üç milyon. Balsu Gıda'da net alış iki yüz kırk üç milyon. Hacı Ömer Sabancı Holding'de de yüz doksan dokuz milyon T L'lik net alış yapılmış. Ak Yatırım tarafına baktığımızda Ak Yatırım müşterileri bir nokta yedi milyar T L net alışla haftayı geride bıraktı. Ak Yatırım üzerinden bu hafta nette en fazla alınan hisse senedi Türkiye Garanti Bankası hissesi olmuş. Hissede net alış beş yüz on sekiz milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası'nda net alış üç yüz altmış dört milyon. Anadolu Efes Biracılık'ta net alış üç yüz elli yedi milyon. Ereğli Demirçelik'te net alış üç yüz on üç milyon T L ve Akbank hissesinde net alış iki yüz seksen sekiz milyon T L olmuş arkadaşlar. Garanti B B V A yatırım müşterileri de bu hafta elli iki milyon T L'lik net satışla haftayı geride bıraktı. En fazla aldıkları, yani Garanti yatırım üzerinden en fazla alınan bu hafta BİM olmuş arkadaşlar. BİMAS'ta net alış iki yüz kırk dokuz milyon T L. Tüpraş net alış yüz yetmiş beş milyon T L. Koç Holding'de net alış yüz kırk altı milyon ve Türk Hava Yolları hissesinde de yüz dokuz milyon T L'lik net alış yapılmış.
Oyak Yatırım tarafına baktığımızda Oyak Yatırım müşterileri de yüz seksen yedi milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. Oyak Yatırım üzerinden en fazla net alınan hisse senedi Türk Hava Yolları olmuş. Türk Hava Yolları hissesinde net alış yüz seksen beş milyon T L, Aksa Akrilik'te net alış doksan dokuz milyon T L, Koç Holding'de net alış altmış sekiz milyon ve Odaş Elektrik hissesinde de altmış yedi milyon T L'lik net alış yapmışlar. Şimdi bu hafta Salı günü, yani yirmi beş Şubat Salı günü finansallara açıklanması beklenen Aselsan'la alakalı kurumların hedef fiyat seviyeleri var. Burada arkadaşlar yirmi beş kurumun hedef fiyat seviyesini sizlerle paylaşacağım. Tabi bilanço açıklandıktan sonra büyük ihtimalle çoğu kurum hedef fiyat seviyesini revize edecektir. Revize ettiklerinde de yine hedef fiyat seviyelerini kanalda sizlerle paylaşacağım. Yani bundan sonraki süreçte bütün e, hedef fiyat seviyelerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar düzenli olarak kanalda. Şimdi Albatros Yatırım Aselsan için hedef fiyatı seksen sekiz T L yirmi kuruştu. İntegral Yatırım'ın hedef fiyatı yetmiş dört T L. Ziraat Yatırım hedef fiyatı seksen sekiz T L yedi kuruş. H S B C Yatırım'ın hedef fiyatı yetmiş sekiz T L. T E B Yatırım'ın hedef fiyatı yüz on altı T L dört kuruş. Q N B Yatırım'ın hedef fiyatı Aselsan için yüz iki T L. Vakıf Yatırım'ın hedef fiyatı yüz sekiz T L. Halk Yatırım'ın hedef fiyatı yüz dokuz T L yetmiş sekiz kuruş. Yine Global Menkul'ün hedef fiyatı doksan yedi T L yedi kuruş. Info Yatırım için Aselsan hissesinde hedef fiyat yüz dört T L beş kuruş. Kuveyt Türk Yatırım'da hedef fiyat doksan dokuz T L. Ahlatçı Yatırım doksan T L dört kuruş. Alnus Yatırım yüz on T L. A L B Yatırım yüz üç T L doksan beş kuruş. Şeker Yatırım yüz iki T L. Garanti B B V A Yatırım yüz on T L. Deniz Yatırım için hedef fiyat yüz on T L. Tacirler Yatırım yüz yedi T L altı kuruş. Ünlü Yatırım yüz beş T L. Oyak Yatırım yüz on T L. İş Yatırım yüz beş T L. Yapı Kredi Yatırım yüz yirmi dokuz T L. Yatırım Finansman için hedef fiyat doksan beş T L. Ata Yatırım yüz on iki T L elli kuruş. Ak Yatırım için de hedef fiyat yüz T L arkadaşlar. Yani burada yirmi beş kurumun ortalaması Aselsan için hedef fiyat yüz iki T L yapıyor arkadaşlar. Aselsan'ın son güncel fiyatına bakalım. Bu hedef fiyata ulaşması için ne kadar yükselmesi lazım? Tabi burada e, bilanço açıklandığında kurumların hedef fiyat seviyeleri revize olur arkadaşlar. Şu anda Aselsan hissesi seksen iki T L yetmiş beş kuruştan fiyatlanıyor. Cuma günü öyle kapatmış. Yani yüz ikiler şuralar arkadaşlar, yaklaşık yüz iki T L şurası yapıyor.
yüz iki T L'yi hissenin görmesi için ne kadar yükselmesi lazım? yüzde yirmi üç şu anki fiyatlardan yükselmesi lazım. Bu kurumların ortalama hedef fiyatına ulaşması için hedef yazalım yüz iki T L. Böyle grafiğimizin üzerinde dursun. Aselsan'la alakalı bir haber geldiğinde bu grafiğe baktığımızda en azından hedef fiyatı burada görürüz arkadaşlar. Yine Türk Hava Yolları'nın finansallarının bu hafta yirmi sekiz Şubat Cuma günü finansallarının açıklanması bekleniyor. Kurumların Türk Hava Yolları ile ilgili vermiş olduğu hedef fiyatları da sizlerle paylaşacağım. Vakıf Yatırım hedef fiyat dört yüz otuz T L, Halk Yatırım hedef fiyat dört yüz yirmi sekiz T L, Ziraat Yatırım için hedef fiyat beş yüz sekiz T L elli kuruş, Alnus Yatırım için hedef fiyat dört yüz altmış T L, Ahlatçı Yatırım için hedef fiyat dört yüz yirmi beş T L doksan altı kuruş, Kuveyt Türk Yatırım dört yüz elli dört T L, Buls Yatırım dört yüz seksen üç T L elli kuruş, İntegral Yatırım dört yüz doksan T L, G C M Yatırım dört yüz yirmi dört T L, Anadolu Yatırım dört yüz elli yedi T L yedi kuruş, Tera Yatırım dört yüz doksan sekiz T L yetmiş bir kuruş, J P Morgan dört yüz doksan dört T L, Gedik Yatırım üç yüz doksan yedi T L, Ünfo Yatırım dört yüz doksan T L, Albatros Yatırım dört yüz yirmi iki T L, Tacirler Yatırım dört yüz yirmi sekiz T L, Şeker Yatırım dört yüz doksan beş T L elli kuruş, Garanti B B V A Yatırım dört yüz altmış sekiz T L, Deniz Yatırım dört yüz elli dört T L, Ünlü Yatırım dört yüz elli T L, Oyak Yatırım dört yüz elli sekiz T L, İş Yatırım beş yüz yetmiş beş T L, Yapı Kredi Yatırım beş yüz T L, H S B C Yatırım dört yüz T L, Yatırım Finansman dört yüz yetmiş beş T L, Ata Yatırım dört yüz bir T L elli kuruş, Ak Yatırım beş yüz T L ve Trive Yatırım dört yüz altmış yedi T L. Burada yirmi sekiz kurumun Türk Hava Yolları ile ilgili ortalama hedef fiyatı dört yüz altmış bir T L yapıyor. Dediğim gibi bilanço açıklandığında muhtemelen, yani büyük ihtimalle çoğu kurum hedef fiyat seviyesini revize edecektir. Revize ettiklerinde de bu kanalda sizlerle hedef fiyatları paylaşacağım arkadaşlar. Türk Hava Yolları'na da bakalım. dört yüz altmış bir T L hedef fiyata ulaşması için hissenin ne kadar yükselmesi lazım? Şu anda üç yüz dokuz T L yirmi beş kuruştan fiyatlanıyor. dört yüz altmış bir T L kurumların hedef fiyatı. Yani yaklaşık şuralar arkadaşlar, şu çizgi şöyle de yazalım. dört yüz altmış bir T L. Türk Hava Yolları'nda şu tepelerden geçen tren çizgisi dört yüz altmış bir. Çizgiyi bir uzatalım. Yani dört yüz altmış bir T L tarih olarak on üç Ağustos iki bin yirmi beş bu çizgide.
on üç Ağustos iki bin yirmi beşe denk geliyor. Şu anki fiyatlardan da bu hedef fiyata kadar olan mesafe yüzde kırk sekiz nokta sekizlik bir mesafe var arkadaşlar. yüzde kırk sekiz yükselmesi lazım. Kurumların ortalama hedef fiyat seviyesine Türk Hava Yolları'nın ulaşması için üç yüz dokuz T L yirmi beş kuruştan fiyatlanıyor. Cuma günü yüzde iki hisse düşmüş. Yine bu hafta Türk Hava Yolları ile birlikte aynı gün, yani Cuma günü Doğuş Oto'nun da finansalların açıklanması bekleniyor. Doğuş Oto'da da kurumların hedef fiyat seviyelerini sizlerle paylaşacağım. Halk Yatırım için hedef fiyat DOAS'ta iki yüz doksan yedi T L dört kuruş. Alnus Yatırım hedef fiyat üç yüz elli sekiz T L. Gedik Yatırım yüz seksen dokuz T L altı kuruş. H S B C Yatırım iki yüz kırk T L. Tacirler Yatırım iki yüz elli üç T L. Şeker Yatırım üç yüz bir T L dokuz kuruş. Deniz Yatırım iki yüz altmış altı T L altı kuruş. Ünlü Yatırım iki yüz altmış yedi T L. Oyak Yatırım için hedef fiyat iki yüz altmış T L elli kuruş. İş Yatırım iki yüz yetmiş T L. Yatırım Finansman iki yüz yetmiş iki T L. Ata Yatırım iki yüz on iki T L ve Ak Yatırım üç yüz altmış beş T L. Burada DOAS için on üç kurumun ortalama hedef fiyatı iki yüz yetmiş üç T L idi arkadaşlar. Bu hissede de bilanço geldikten sonra büyük ihtimalle kurumlar hedef fiyat seviyelerini revize edecektir. Revize fiyatları yine sizlerle paylaşacağım. DOAS'a da bakalım. DOAS iki yüz yetmiş üç T L kurumların ortalama hedef fiyatı. Tam DOAS'ın finansallara nasıl gelecek? Yani temettü verimi borsamızda en yüksek olan şirketti. Yani en fazla temettü veren şirketti. Ama hisseyi dört yüz on beşlerden yüz seksen dörtlere kadar düşürdüler. yüz seksen dört T L sekiz kuruştan fiyatlanıyor. Şuraya iki yüz yetmiş üç T L yazalım. iki yüz yetmiş üç T L. Şu anki fiyatlardan bu hedef fiyata ulaşması için DOAS'ın yüzde kırk sekiz yükselmesi lazım. yüzde kırk sekiz yükselmesi gerekiyor. Çok ciddi anlamda düşürdüler. Benim çok beğendiğim şirketlerden biri. Hatta geçmişte şuralarda yüz yirmi dokuz T L'de sizlerle paylaşmıştık. yüz yirmi dokuzdan hisse dört yüz on beşleri gördü. Şu anda ama yüz seksen dört T L sekiz kuruştan fiyatlanıyor. Yine bu hafta finansallara açıklanması beklenen Şişecam'la alakalı kurumların hedef fiyat seviyesini sizlerle paylaşacağım. Şişecam'ın da finansallarının bu hafta yani yirmi yedi Şubat Perşembe günü açıklanması bekleniyor. Sonra da borsamızda lot sayısı en az olan şirketleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi Şişecam'da hedef fiyat Deniz Yatırım elli iki T L otuz kuruş, Halk Yatırım elli sekiz T L dokuz kuruş, Vakıf Yatırım altmış T L elli kuruş, Gedik Yatırım kırk yedi T L otuz bir kuruş, G C M Yatırım altmış bir T L otuz beş kuruş, Yatırım Finansman altmış beş T L, Alnus Yatırım altmış üç T L, Şeker Yatırım altmış T L yedi kuruş, Garanti B B V A Yatırım altmış iki T L, Ünlü Yatırım elli üç T L elli kuruş, Oyak Yatırım elli üç T L, İş Yatırım yetmiş iki T L kırk dört kuruş, H S B C Yatırım kırk beş T L, Ata Yatırım kırk dokuz T L, Yatırım Finansman'da altmış T L hedef fiyat vermişler. Arkadaşlar sonuçta burada hep rakam yazıyoruz. Olur da gözünüze çarpan rakamlarda şu rakamda hata var dediğiniz varsa muhakkak yorumlarda yazın, düzeltelim. Ve bu verdiğim bilgileri muhakkak teyit edin arkadaşlar. Mesela herhangi bir kurum hedef fiyat mı verdi? Muhakkak onunla alakalı bir rapor yayınlıyorlar. Bu raporda muhakkak teyit edin arkadaşlar. Sonuçta dediğim gibi rakam yazıyoruz. Hatalı bir şeyi sizlerle paylaşmak istemem. Burada Şişecam'la alakalı on beş kurumun ortalama hedef fiyatı elli dokuz T L yapıyor. Şişecam'a da bakalım elli dokuz T L'yi görmesi için ne kadar yükselmesi lazım. Cuma günü otuz altı T L'den kapatmış hisse. Evet, elli dokuz T L yaklaşık şuralar arkadaşlar, elli dokuz T L. Şöyle çizelim. elli dokuz T L. Daha önce görmüş olduğu zirvelere yakın arkadaşlar. Zirve elli yedi T L otuz beş kuruşlar Şişecam'da görülmüş. Ne zaman görülmüş? Ekim iki bin yirmi üç döneminde görülmüş. Şöyle bakalım. E, bu hedef fiyata ulaşması için hissenin yüzde altmış üç yükselmesi lazım. altmış üç nokta sekiz yükselmesi lazım. Cuma günü otuz altı T L'den kapatmış. yüzde bir nokta üçte hisse düşmüş. Bu hedef fiyat çizgi grafik üzerinde dursun. Revize edildiğinde de grafikte çizeriz tekrar ve Şişecam'la alakalı bir haber olduğunda grafiğini sizlerle paylaştığımda bu hedef fiyatı görmüş oluruz arkadaşlar. Bilanço tarihlerini de sizlerle tekrar paylaşayım. Teknosa bu hafta yani pazartesi günü yarın Teknosa ve Gedik Yatırım'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Aselsan'ın yirmi beş Şubat Salı günü, Enerjisa'nın yirmi altı Şubat Çarşamba günü, yine Brisa'nın Çarşamba günü, Büyük Şeflerin de Çarşamba günü finansalların açıklanması bekleniyor. yirmi yedi Şubat Perşembe günü Galtamid Enerji, Turkcell İletişim ve Türkiye Şişecam'ın finansalların açıklanması bekleniyor. Cuma günde yani yirmi sekiz Şubat Cuma günde Doğuş Oto ve Türk Hava Yolları'nın finansallarının açıklanması bekleniyor. Lot sayısı az olan yani borsamızda en az lota sahip hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar lot sayısı çoğu arkadaş mesaj yazıyor. Buradaki rakamlar neye göre yazılmış? Şimdi şirketlerin bir piyasa değeri var arkadaşlar. Şirketin piyasa değerini hisse fiyatına, güncel hisse fiyatına böldüğünüzde Çıkan rakam lot sayısı oluyor arkadaşlar. Yani şirketin belli bir piyasa değeri var. Bir de güncel hisse fiyatı var. Piyasa değerini güncel fiyata, hisse fiyatına böldüğünüzde çıkan rakam lot sayısı. Yibitaş Yozgat İşçi Birliği İnşaat Malzemeleri Ticaret ve Sanayi A Ş'nin yüz bin lotu var. Çim Beton'un bir milyon yedi yüz yetmiş bin lotu var. Lidya Yeşil Enerji'nin bir milyon sekiz yüz doksan bir bin lotu var. Ege Endüstrisi'nin üç milyon yüz elli bin lotu var. Politeknik Metal'in üç milyon yedi yüz elli bin lotu. Kuştur Kuşadası Turizm'in dört milyon iki yüz kırk dört bin beş yüz seksen altı lotu var. Konya Çimento'nun dört milyon sekiz yüz yetmiş üç bin dört yüz kırk lotu var. Casa Emtia'nın dört milyon dokuz yüz bin lot. Eminiş Ambalaj'ın altı milyon iki yüz bin lot. Sumaş Suni Tahta'nın altı milyon iki yüz yirmi dört bin lot. Kosmos Yatırım Holding'in altı milyon dört yüz doksan dört bin lotu var. Marmaris Altın Yunus'un altı milyon dokuz yüz altmış yedi bin doksan bir lotu var. Yine Türker Proje Gayrimenkul'ün yedi milyon yüz yirmi bin altı yüz doksan beş lot. Burçelik Vana'nın yedi milyon üç yüz kırk yedi bin altı yüz yetmiş iki lotu var. Pergamon Statüs'ün yedi milyon dört yüz yirmi beş bin lot. Otto Holding'in yedi milyon altı yüz otuz beş bin dört yüz altmış bir lot. Senkron Güvenliğin yedi milyon sekiz yüz kırk dokuz bin iki yüz altı lot. Atlantis Yatırım Holding'in sekiz milyon lotu ve Innosa Teknoloji'nin de sekiz milyon lotu var arkadaşlar. Ekiz Kimya'nın dokuz milyon iki yüz seksen dört bin dört yüz yetmiş lotu, Skyal Finansal Teknolojilerin dokuz buçuk milyon lotu, Diritex Diriliş Tekstil'in on milyon altı yüz elli bin lotu, Acıselsan Acıpayam Selüloz'un on milyon yedi yüz yirmi bir bin yedi yüz lotu var. Alarko Carrier'in on milyon sekiz yüz bin lot, Doko'nun on milyon dokuz yüz seksen üç bin dört yüz elli sekiz lotu ve Marshall Boya'nın da on milyon dokuz yüz doksan dört bin yüz otuz dört lotu var arkadaşlar. Bu şirketlerde borsamızda lot sayısı en az olan şirketlerdi. Şimdi bu hafta, yani önümüzdeki hafta sekiz hisse üzerindeki yasaklar da kalkıyor arkadaşlar. Yani bu yasaklar olmadan bu hisseler işlem görmeye başlayacak. yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günü üzerindeki tedbir kararı sona erecek hisseler Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş. Bu hisse üzerinde kredi işlem yasağı tedbiri vardı. Bu tedbir olmadan işlem görmeye başlayacak. Skyar Finansal Teknolojiler ve Danışmanlık A Ş'de de aynı şekilde kredi işlem yasağı tedbiri vardı. Bu tedbir olmadan hisse işlem görmeye başlayacak. Yaprak Süt ve Besi Çiftlikleri Sanayi ve Ticaret A Ş'de açığa satış yasağı, kredi işlem yasağı, emir iptali, emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması tedbiri vardı. Bu tedbir de bu hisse üzerinden kalkacak. yirmi sekiz Şubat Cuma günü de Üzerindeki tedbir kararları sona erecek hisseler Turex Turizm Taşımacılık A Ş kredi işlem yasağı tedbiri kalkıyor. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri işlem yasağı kalkıyor. Invest Holding'de kredi işlem yasağı tedbiri kalkıyor. Sun Tekstil'de kredi işlem yasağı tedbiri kalkıyor. İzmir Fırça Sanayi ve Ticaret A Ş'de kredi işlem yasağı tedbiri kalkıyor arkadaşlar. Evet, şirketlere ait, hisselere ait bu bilgileri, bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu hafta, yani geçtiğimiz hafta otuz altı şirketin finansalları açıklanmıştı. Şu videoyu izleyebilirsiniz. Yani beş bin iki yüz izleme var. Kanalı takip eden yaklaşık kırk bin kişi var. Demek ki bilançolar çok fazla takip mi edilmiyor bilmiyorum ama şu ana kadar şu videoyu beş bin iki yüz kişi izlemiş. Yani otuz altı yeni bilanço açıklandı. Buradaki kar rakamlarını sizlerle paylaştım şu video. Yani borsada en önemli husus finansallardır arkadaşlar. Şirketin finansalları iyi olduğu sürece, iyi geldiği sürece ya da iyi geleceği sürece düşüşler belki geçici olabilir ama önemli olan burada finansallardır arkadaşlar. Muhakkak finansallara odaklanmaya çalışın. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ve kanala yüklediğim videolardan anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.